Mikrofon açık. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle pizza oyunu var arkadaşlar bir tane. Geliyorlar bize pizza siparişlerini söylüyorlar. Biz de pizzalarını yapıyoruz arkadaşlar. Oynadıkça görürsünüz zaten. Ben bu oyunu oynuyordum önceden. Şimdi sizinle birlikte oynayacağım. Ne diyor? Dolma biberli pizza alabilir miyim? Sossuz olsun. Çok pişmiş olursa sevinirim. Tamam dedik. Sos istemedi. Direkt peynir, bir de dolma biber koyalım hemen. Yal gibi yesin, bu ne? Sossuz pizza mı var? Sucuksuz pizza mı olur? Sosissiz pizza mı olur? Zeytinsiz, mantarsız. Başkası söylediğim kalmadı. Bunlarsız pizza mı olur? Çok pişmiş olsun dedi. Tamam, bir tane daha geçiriyoruz hemen. Şöyle telefonumuza bir bildirim gelmiş. Ne diyor? Bizim restoranımız hakkında. Hayat dilimi pizzacısı ne ya? Baba değiştir. Niye değiştiremiyorum? Heh. Oyun moyun pizza. Ha şöyle. Ne diyor? Yanmış kenarı. Bu beğenenler de var, beğenmeyenler de var. Pizzamız hakkında yorumları gördük. Hemen otomatik kessin. Şöyle pizzamızı kutuya koyduk, gönderdik. Ne diyor? Sen bir sanatçısın. Hayır. Bir mimar. Hayır. Bir ressam. Hayır. Bir mimar. Ne diyorsun ama? <coughs> Beğendi sonuçta, güzel. Sulayalım. Bir düz pizza. Düz pizza. Düz pizza ne ama? Ne? Pizza bildiğin sos ve peynir. Sucuk yok mu? Benim bildiğim pizzada sucuk olur. Ama sos ve peynir dedin. Sucuk da diyebilirdin. Demediysen benim suçum değil. Sos ve peynir dedin. Ben denileni uygularım. Şuradan paramlarımızı hemen iPad'imizden aldık. Okey, devam edelim. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Çocuklu günler. Hemen doğru. Doğru ne ya dilimle. Daha iyisi olamazdı, teşekkür ederim. Rica ederiz, sıkıntı değil, bay bay. Vay selamünaleyküm çocuk. Saçının rengi ne senin? Peynir getir. Yeşil sos istiyorum bunlara. Adam ola getirli falan konuşma. Emre diyor bir de. Bir çakacağım. Reddedemiyoruz arkadaş. Bir de şuraya bir şey ekleyeceğim. Yapmıyorum ama. Var mı bir değil. Ama peynir getir yeşil soslu dedin ya. Al sana yeşil sos.
Al sana. Hatta dur. Şöyle bir şekil yapalım. Al sana yeşil sos. Şöyle. Şuraya da bir zeytin. Adam olsun. Emretmek neymiş? Görsün. Aslında yazı da yazabilirdik de zor olurdu. Yazı zor olur. Şöyle hemen. Adam olsun. Yeşil sos peynir koydum. Beğenmeyecek zaten. Al. Yeteri kadar pesto. Tabii yok. Şekil verdim bak. Adama bak. Emrediyorsun. Emredene pizza var mı? Ne haber? Sis mi? Sosis. Kısaltma kullanıyor. Anladım. Ne diyorsun ama? Evet nam. Al tamam. Evet. Adam akıllı pizza istemezseniz benden adam akıllı pizza alamazsınız. Ben önce yeşil sosa basacağım. Pesto sosu yani yeşil. Evet dedin. Şöyle evet yazabilir miyim? Yok. Sosu basacağım ben. Yes yazsak. Yes. Okunuyor mu? Okunmuyor. Baba bitti bütün şeyler ama. E yapıyorum direkt. Evet N'si. Ya da ed. Ya ama zaman bitti ya. Üf, ne yapacağız? Kötü oldu biliyorum ama kafama göre baba her şeyden rastgele koydum. Ne istemişti bu? Sosis istemişti. Sosis hariç her şey. Temiz. Zaten mutluluk düştü. Ben bunu adam akıllı sosis bir pizza getirsem bile beğenmeyeceksin. Al.
Al. Kızmış bir de. Surata bak ama. Tabii yok. Adam ol. Selamünaleyküm. Kız mısın erkek misin bilmiyorum. Ağız kokusu yarışma. Kokuşmuş soslu bir pizza. Kokuşmuş pizza ne amına? Ne? Kokuşmuş her şey. Kokuşmuş ne var bizde? Şöyle bir bakalım. Baba kokuşmuş. Pesto sosu kokutur mu? Domates sosu mu? Pesto basalım. Oo. Sucuk bir. Sucuğu bol basacağız. Senin için full sucuk basacağım. İyi birisine benzedin. Niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Soğan basacağım. Kokuşmuş istiyorsun. Patlıcan biraz mantardı, zeytindi, sosis biraz. Tekrar soğan. Tamam. Video kaç dakika olmuş? 7 dakika, tamam. Saate bakayım, 17.48. Güzel. Şöyle iki dilimi ayırdın. Kokuşmuş pizza istedin. Bakalım ne diyor. Cidden la peynir kokutuyor mu? Eksi 61 liralık malzeme mi kullandım? Aa, bu Pizza News Network. Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir araştırma sonrasında ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir fırıncı var. Kimmiş? Pizza güzel pizza. Ne anlatıyorsun dayı sen? Ne anlatıyorsun be, Allah gözünü seveyim be abi. Geç buraları. Su damlat. Selam kara kız. Yarı sosisli, yarı zeytinli ve yarı sosisli. Ya adam akıllı biz menü yok mu ya? Menü yapalım. Şundan bundan de ama. Yarı sosisli, yarı zeytinli, yarı sosisli, yarı sucuklu. Şimdi yarı sosis zeytin. Sınır çiziyoruz. Yarı sosis. Yarı zeytin. Buraları da şöyle. Diğer tarafta yarı sosis, yarı sucuk. Niye yarı ki? Adam akıllı istiyor. Sosis burada, ip burada.
Tamamdır. Alabilir. Gümüş kemer ince beli. Ne diyor? Şoke edici biber aroması. Güçlü sosla doyumlu, bir o kadar da yoğun. Ama şu yüzden düz pizza isteyen görevimiz. Tamam. Gümüş kemer ince beli. Dar geli dar geli oy. Hemen kestik. Dar geli dar geli. Al bakalım. 3 dileğim olsa bu pizzadan 3 tane daha isterdim. Eyvallah. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.